Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. E T S ikideyiz arkadaşlar. Bugün efsane bir araç kullanacağız. İnşallah yakın zamanda gelmesini beklediğimiz bir araç bu. Mercedes'in arkadaşlar, bakın Astor M P altı. Abi araba gerçekten çok yakışıklı, biliyor musun? Ya biraz değişik bir tip arkadaşlar. Herkes buna alışamadı. Hani kimi insana bir garip geliyor ama bence hani bir bakın şu kaslar var gibi, hani farların altı olması falan. Yani biraz tabii alışmak lazım ama bence güzel. Bakın şöyle bir dorsemiz var. Tırsan arkadaşlar. Ahşapları yükledik. Şimdi onları götüreceğiz. Neredeyiz? Bakın Hamzabeyli. Çok güzel bir görüntü gerçekten. Bakın Türk bayraklarımızla birlikte tam bir çıkış kapısındayız. Hemen göstereyim arkadaşlar nerede olduğumuzu. Aslında burası çıkış kapısı değil de bir geçiş gibi bir şey ya. Bura Allah Allah enteresan. Ha, aynen tamam doğru çıkıyoruz. Bakın Edirne'den çıkacağız arkadaşlar. Bakın ben bu Boğazköy'e şöyle sıfırlayayım navigasyonu. Şimdi amacımız Boğazköy'e gitmek arkadaşlar. Şu marinaya gideceğiz. Oraya teslim edeceğiz ahşaplarımızı. Bakın daha önce buradan buraya kadar gitmişiz. Şimdi benim amacım aslında bu böyle bir hani sınır yerlerini gezmek. Venedik'e kadar gideceğim. Ama onu tabii başka araçlarla yaparız yarı yarıya. Yani yeni yerler keşfetmek istiyorum açıkçası. Bakın Londra'da da gezmişliğimiz oldu. Volkswagen tırıyla hatırlayanlar bilir. Bakın böyle işte bakalım kaç kilometre var. dört yüz on yedi. Çok da bir şey yok aslında. Kar modundayız arkadaşlar her zamanki gibi. Kar modunu biz çok sevdik. Aracımız elektrikli bu arada. Bakın aracın içini göstereyim şöyle. Aynalarımız içeride. Çok güzel bir ekranımız var. Birazdan açacağım. Bakın şurada teypler, meypler, işte far mar ayarları. Çok güzel bir tane az bir sunroofumuz var. Sunroof biraz küçük kalmış Volvo'ya göre. İki katlı yatak bakın. E T S iki yastığımız, battaniyemiz hazır. Orada tabletimiz duruyor. Telefonumuz da burada. Çalıştıralım arkadaşlar bakın. Bu şekilde. Ben çok beğendim. Bakın gösterge böyle oynuyor sadece. Hani o kadar bir şey yok. Sadece bu şekilde oynuyor. Orada yüz elli ya-, yazdı acaba şey mi diyorum ama. Aynen pilim de az kaldı benim bu arada. Sıkıntı. Yani servise gidebiliriz böyle olursa. İnşallah gidene kadar bitmez diyeceğim ama bence bitecek gibi gözüküyor. Hadi biz daha fazla vakit kaybetmeden çıkalım arkadaşlar. Ha, pardon, önce şöyle çalıştırayım. Ha, çalıştırmıştık gerçi. Evet hadi bakalım hayırlısı. Oy, son anda kurtardık. Şöyle senemizi verdik. Ben bu arkadaşı bir yerden tanıyacağım lan. Oğlum sen bir dakika lan, hayırdır oğlum? Heh tamam. Dur konuşalım az bir sohbet edelim. Ay yanlış camı açtım. Allah lan oğlum ne yapıyorsun? Yanlışla doğrusu çıkarma. Olur olur, arada bir tuş bozukluğu oluyor. Evet şöyle selamımızı verelim, camımızı açtık arkadaşlar. Kardeşim kolay gelsin. Yine ben uğrarım buralara, tamam mı? Hadi Allah'a emanet ol. Arkadaşlar ülkemizden çıkış yapıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden.
Hadi bakalım hayırlısı olsun. Bizi nereden ağırlayacak bunlar? Sağdan çıkabilir miyiz? Oha, yalnız burayı da çok beğendim ya. Bakın tırlar da park edebiliyor mu buraya? Aynen. Oo çok iyi lan. Biraz dinlensek mi, ne yapsak ya? Oy, o neydi lan? Helal olsun. Son anda olurduk. Evet, biz de dinlenelim arkadaşlar biraz. Evet, biraz trafik oluştu arkamızda. Ama devam edebiliriz arkadaşlar. Hemen bir Volvo araç yapıştı arkamızdan. Buradan gidelim. Evet, kolay gelsin. Belgemizi kontrol ediyorlar arkadaşlar şimdi. Hadi bakalım. Kolay gele. Aa, elektrik de olsun oğlum lan. Ben nerede şarj edeceğim? Şarj edecek yer de yok ki arabayı. Evet, geçiyor muyuz kanka? Kolay gelsin. Benim siparişim vardı AliExpress'ten ama gelmedi daha. Gelirse işlemleri hızlandırın. Evet, bir kasisimiz var. Oğlum yanlış mı girdik lan? Yo. Bir şey diyeceğim. Sol taraf nereye gidiyor? Ha, ha aynı yola gidiyormuş. Evet bakın ülke değişiyor. Güzel bir görüntü. Lan yeter ya. Şimdi herhalde yurt dışı kontrolü yapılıyor. Aynen. Sonuçta yeni bir ülkeye girdik. Her şey usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederim. Yani söz konusu bizsek tabii ki her şey usulüne uygun olmak zorunda. Lan. Oğlum araba geliyormuş karşı şeritten. Hiç onu düşünemedim lan. Bakın benzin yeri. Ama bir elektrik yeri bekliyoruz. Bak benim şarjım sıkıntı, yarı yolda kalacağız herhalde. Neyse biz gidebildiğimiz kadar gidelim. Daha önce çünkü hiç gitmedim arkadaşlar. Boğazköy'e gitmek istiyorum. O marinaya gidip bu Dorse'yi oraya bırakmak istiyorum. Gidersek bizim için çok güzel bir şey olacak bu araçla.
Aman aman aman. Sakin olun. Burgaz. Evet, güzel. Şöyle bakalım neredeyiz? Buralara gelmişim daha önce. Bak buralara gelmişim ama buradan sola dönmüşüm. Şimdi sağa döneceğiz. Güzel güzel. Güzel. Yeni yerler keşfetmeyi çok seviyorum E T S'de. Bakalım sıkıntı var mı? Yok. Tamam, güzel. Az kaldı zaten. O dönemeçten sonra yeni yerler görmüş olacağız. Çünkü oralar daha önce... Allah, dur duramadım. Geçmiş olsun. E, oy, son anda yırtmışız. Bak aynadan gördüm aracı. Arkadaşlar bu aracı nasıl buldunuz? Gelse bunu kullanır mısınız? Yani Volvo, tabii Volvo'nun tahtı daha çok yeni. F H beş ve F H on altı müthiş. F H altı. F H altı ve on altı. Areo çok güzel bir araç. Yani ben bayıldım, onu kullanıyorum TruckersMP'de genelde. Lan oğlum. Kusura bakma. Yabancı topraklardayız. Vallahi inletirler bizi. Karambar Kamyoncular Derneği Derneği'ne üyeyim ben ona göre. Oy. Evet, bir yol çalışması var burada. Yavaş gidelim. Tamam. Aslında böyle şeyler TruckersMP'de gelebilir. Mesela insanlar birbirine yol, yol vermek zorunda kalsın. Yani ne olacak dersen trafik olacak. O da bir şey olmaz. Kanka. Kusura bakma, benim acelem var ya. Ana. Oy. Allah. Ulan. Ulan ulan ulan. Yeni aracımızla ilk kazamızı yaptık arkadaşlar. Yani olacak iş değil. Buradan çıkalım. Ama araç patinaja kaldı. Evet, zor. İşimiz biraz zor. Ama çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Mecbur çıkacağız. Ulan güzel yırttık ama. Oy. Kardeşim sen niye beni darlıyorsun ya? Skyna. Bak yapma böyle şeyler, beni kızdırıyorsun. Evet.
Ah girelim dedim ama hızlı davrandı. Oo, sola geçti. Çok güzel bir hareket. Tebrik ederim. Vallahi helal olsun. Ama darlıyorum bak, adam şimdi bize sövecek. Neyse otobüs de onu kilitledi bu sefer. Şarjınız düşük. Teslimatınızı bitirmelisiniz. Abi bitirsem ben de bitireceğim de bitiremiyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar çok sıkıntıya girdik. Yani elektrikli araç bizi yarı yolda bırakacak gibi gözüküyor. Şöyle sağdan gibi gidelim. Oğlum ne anlatıyorsun? Ben trafik cezasını kapatmadım mı lan? Kapatalım. Tamam, kapattık arkadaşlar. Trafik cezaları artık gelmeyecek. Bazen böyle ayarları varsayılan yapıyorum. Yani yanımda. Ama olsun. Böyle soldan gidelim. Kia E V altı mı o? Çok iyi araba. Şu Man'ın dorselini de çok beğeniyorum. Yalnız arkadaşlar bayağı bir geldik. Artık şarjım dayanılmaz halde. Her an bitti bitecek. Ve bu beni gerçekten çok üzdü. Şurada bir dinlenmem lazım ama dinlenme yeri de yok. A bir diyor, yok. Bakayım nereye kadar geldik? Abi şu Burgaz'a bari gelelim ya. Gözünü seveyim, orada bitti lan. Ama yok arkadaşlar, biz patates olduk. Geçmiş olsun. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Bilecek de bir şey yok ama artık servise gideriz ya. En yakın servis neredeyse oraya gideceğiz mecbur. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Görüyor musun? Sıkıntılar gelmeye başladı. Arabayı şöyle sürmek bile keyifli biliyor musun? Çok saçma duruyor biliyorum ama. Bak geniş açıda müthiş gözüküyor. Ya biraz aslında şöyle de durabilirmiş. Bak tam mesela örnek veriyorum böyle sürebilirmişiz. Bak görüyor musun? Çünkü sağ aynayı da görmek bence önemli oyunda. Bak böyle biraz tuhaf ama işte alışılageldik bu tabii ki. O yüzden biz de böyle oynuyoruz. Birazdan TruckersMP'ye gideceğim arkadaşlar. TruckersMP'de güzel bir canlı yayın yapacağım. Şarjınız bitti. E, aha. Hayırlı işler. Evet, elektrikçi aracımın şarjı bitti arkadaşlar. Bakın çalışmıyor, gitmiyor. Yani maalesef çok kötü bir talihsizlik yaşadık. Şarjımız bitti. Biz yolda kaldık ve insanlar devam ediyor. Bakın Volvo görüyor musun? F H. Yeni. Bu da F H beş.
Arkadaşlar mecbur servise gideceğiz. Acil şarj hizmeti diyor. Acil bataryanızı şarj edecek. Bu hizmeti evet. Aa tamam. Oğlum götürme servise beni ya. Aa süper. Tamam tamam tamam. Vallahi on numara oldu arkadaşlar. Buradan başladık. Ne kadar şarjı var? Yine az oğlum. Bu şarj bana yetmez. O zaman böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Yani kapat şu dörtlüyü. Yani acil şarj hizmetinden devam. Gitti yere ka- Ya oğlum bana yol versene bak. Allah Allah. Kırayım illa üstüne. Tamam. Hadi. Sakin sakin. Biraz şarjım bitti, gerildim o yüzden. Otobüse bak otobüse. Darlıyordu ama yavaşladı neyse ki. Ne kadar şarjım gerçekten çok az. Ama bayağı bir götüreceğine inanıyoruz. Şimdi her şarj bittiğinde acil şarj desteği varsa bu süper bir şey olur benim için. Ama arkadaşlar olmazsa geçmiş olsun. Hayırlı işler yani. Bak. Yine uyarı verdi. İleride yine bitecek. Abi şu Burgaz'a gireyim, orada bırakayım. Sıkıntı yok benim için ama. Ah girdik. Vallahi girdik. Burgaz'a girdik. Bura nere lan? Aa güzel bak, dinlenme yeri buldum. Şimdi benim aklımda deli sorular var. Onu yapacağım. Benim aklımdaki deli soru ise buraya araç çıkar mı? Arkadaşlar kısa bir hayal gördük. Neyse ki masa hemen kafayı sok. Oha sen nereden çıktın lan? Kanka özür dilerim ama görmedim, ne yapayım? Adam bir anda beliriverdi. Arkadaşlar size göstereyim neredeyiz. Ben de merak ediyorum. Burgaz. Kanka ben Burgaz'ın içine girmem lazım ama. Ben şuraya gitmem lazım. Şimdi bu sıfırlayayım bir navigasyonu. Orada tamire gidersek şarjı fullleriz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Heh, Burgaz'ı keşfettik. Bu bizim için süperdi gerçek. Bakın Bal- Balkan kaşifi şeyi verdi. Steam'den ödül aldık. Güzel. Balkanları iyi keşfetmişiz. Tabii yakında D L C alacağım. Öncelikle yani gerçekten alacağım. Niye diyeceksin? Bilmiyorum, alacağım işte. <laughs> Yeni yerler keşfetmemiz lazım arkadaşlar. Oyunda çok gezilip görülecek yerler var. Onları gez gez bitmez. Ama şimdi benim ilk ö- Oy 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 oy. Son anda durduk. Yine son... Niye geçmiyorsun sola? Hani geçecektin? Bak beni de engelledin, kendini de engelledin kardeşim. Alt geçit güzel olmuş.
Ya senin ben var ya oğlum. Teslimat bekliyor. Teslimat, elektrik bitecek. Hemen gidelim servise. Kaç şarjı? Fena değil. Dur. Baksana inim inim inliyor ya elektrik. Tamam geldik. Geldik. Sakin olalım, geldik. Evet. Hem Burgaz halloldu. Kanka ne varsa ver. Elektrik mi ver? Ne veriyorsan ver. Çekici sıkıntı yok. Dorsede hiçbir sıkıntımız yok ki zaten bak. Her şey on numara. Dorsemiz de şekilli şukullu. Tamam, sıkıntı yok. Var mı? Bakalım. Yok. Peki elektrik verdi mi? Fulledim mi elektriğimi? Allah Allah. Nasıl oluyor lan bu? Allah Allah. Çok enteresan. Çok enteresan. Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şarjı yine edemedim ama artık böyle yarım yarım şarjla gidebildiği kadar gideceğiz. Olmadı bir yerde bırakırız artık. Bundan sonra farklı bir araçla devam ederiz. O sırada, o sırada videomuz da zaten tamamlanmış olacak. Arkadaş da dönüyor. Biz de dönelim hemen. Hemen sola attık kendimizi de. Biz sağdan gidecekmişiz. Sağda kalalım. Ama bu ani bir zay- şey zayıflayacak. <laughs> O nereden çıktı lan? Aniden bir duracak gibi hissettim. Evet aynen durdu bile. Sağdan sağdan devam. Ha, pardon, biz zaten buradan kalabiliriz. Kanka kusura bakma ama senin buradan gideceğini bilmiyordum. Transporter hayır sakın. Lan beni de yolun dışına itti ya. Sorry. Yani bize hiç yakışmayan hareketler bunlar. Hiç yakışmayan hiç. Oğlum bir durun lan.
Artık şuraya bir elektrik cihazı mı koysanız? Ne yapsak acaba? Şuna bak, boşu boşuna girip çıkıyoruz ya. Şimdi Boğazköy'den sonra ne var? Nereye kadar gitsek? Varna. Aa süper. Varna'ya gitsek oradan sonra da sıkıntı yok arkadaşlar. Oraya kadar götürelim. Ondan sonra Boğazköy'ü büyük ihtimal bu araçla değil de farklı bir araçla bir dahaki bölümde yapacağız. Ve o da sürpriz bir araç olacak inşallah. Normal tır olmayabilir. Güzel bir modlu hedefim var. Bakalım öyle bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Güzel olur. Bayağı bir geldik yani. yirmi dakikadır beraberiz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdiden. Bakın hiç görmediğimiz yerleri görüyoruz birlikte. Ya ben ilk defa geliyorum buralara. Baksana abi çok iyi ya. Muhteşem. Balkanların gerçekten farklı bir tarihi var biliyorsunuz. Eskiden bizim de oralar. Şimdi tarihte anlatmaya gerek yok. Manzaralı güzergahtan. Evet orada da bir güzel bir ödül aldım şimdi. Peki ben buraya girebiliyor muyum? Giremiyorum. Bence giremiyorum. Yoksa bir girerdik, bir tur atardık ama yok. Büyük ihtimal kıyıya götürmez beni bu. Olsun ama manzarası çok tatlı. Çok güzel. Efsane bir manzarası var. Evet trafiği de güzelmiş bakın. Orada bir inşaat çalışmaları var. Eyvallah kanka sağ ol. Yol kolay gelsin. Abi bir şey soracağım ya. Dur dur. Neyse sormuyorum lan. Artist bunlar da artist. Evet yapıştırdık. Bayağı bir gidiyoruz. Şarjı ne durumda? Şarjı iyi, iyi. O kadar bitmemiş. Yani bizi Varna'ya götürsün yeter. Şöyle bir makasa girer miyiz? Makasa girdik mi? Lan! Oğlum. Son anda, son anda durduk. Yani büyük bir kazayı önledik. Kafa kafaya çarpışabilirdik az daha. Ama iyi yırttık. Aslında araba gelmiyorken atlayabiliriz. Ama viraj döneceğiz. Sıkıntı. Üç şerit bu nasıl bir yol oğlum? Evet iyi yırttık iyi. Virajlı yol, çok tatlı bir yoldayız bence. Şarjın düşük, teslimatı bitirmelisiniz. Yani bitirsem ben de bitireceğim zaten. Bak senin yüzünden genişten aldım, kaza yaptım bak. Senin yüzünden oldu bunlar hep. Ne kadar kaldı Varna'ya arkadaşlar? Tamam bir şey kalmamış ya. Şurayı seçsek bizi nasıl oraya götürür? Tek hamlede götürür. Peki oradan nasıl geri çıkartacak bizi bu? Abi onu da yol ayarlasın artık. Bakın orada çevre yolları var. Bir şekilde çıkarız oraya. İşte buraya direkt var mı diyeceksin değil mi? Mantıklı. Ama gidelim gidelim.
Varna'yı erkenden keşfedersek tabii ki gitmeyeceğim oraya. Orada çünkü sağda bir benzinlik gördüm. O dikkatimden kaçtı sanmayın. Direkt oraya gideceğim. E, yalnız şehir içine geldik diye bilmiyorum ama trafik bayağı bir yoğunlaştı arkadaşlar bu dakikalarda. Bende de zaten trafik modu var biliyorsunuz. Daha önce videolar çekmiştik arkadaşlar. Evet, burada bir benzinlik var. Allah. Evet, bir şey denedik ama kendimizce. Başarılı olan... Gördün mü? Nasıl ayarladık ama zamanlamayı? Müthiş. Muhteşem ayarladık. Evet, Varna keşfedildi arkadaşlar. Yine Balkan Kaşifi ödülünü aldım. Bakın otuzdan dokuz almışız. Çok güzel. Şimdi peki açıldı mı? Şöyle bakacağım hemen. Oğlum araba da uçuyor yalnız ya. Tamam, buraya da direkt gelebiliriz arkadaşlar. Buradan sonra zaten gideceğimiz yeri söyledim size. Çok güzel oldu. Bundan sonra tabii soldan da gideceğiz. Abi çok var, çok daha bitmez bu yollar, bitmez arkadaşlar. Ve çok hızlı bir giriş yaptık. Böyle makasa girer miyiz? Bir şey söyleyeceğim. O yol nereye gidiyor peki? Allah. Evet, bizim yolumuz buraydı kanka. Peki doğru mu girdik? Hasbelkader diyelim. Mecbur oradan gideceğiz herhalde. İyi girmişiz lan. Bir şey söyleyeceğim. Bu beni tam tersi mi döndürecek?
Bakalım doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım göreceğiz ama bence mantıklı olanı ben yaptım diye düşünüyorum. Bakalım, bir oyunun aklıyla oynadım ama evet çok güzel. Bir daha oyu yani içeri girmeye gerek yok ki. Varna'ya zaten gireriz her türlü. Bakın beğendim, güzel şehirmiş. Ya biraz gidelim sonra zaten bırakacağız arkadaşlar. Büyük ihtimal şarjımız da yetmeyecek. Bakın bitti bitecek zaten. Kenarda bir yerde çekeriz. Sonra videomuzu tamamlarız arkadaşlar. Bir sonraki devam videosu da tabii ki bu araçla olmayacak, söyledim. Güzel bir araç ayarlarız. Sıkıntı yok. Manzaralı güzergahtan bak yine güzel bir şey çıktı. Bakın görüyor musun? Ha, Balkanların da çok ayrı bir güzelliği varmış ya. Evet o kadar da olsun. Şurada duralım. Ya da dur. Nerede durabiliriz? Alt geçitte duracaktım ama alt geçitte de bekleme yeri yok. Arkadaşlar az önceki hareket bize yakışmadığı için oyunu bir tık geriden başlatıp kaydettiğim yerden devam ettim. Hemen göstereyim nerede olduğumu. Buradan kalıp bakın devam edeceğiz arkadaşlar. Farklı bir aracımızla inşallah diğer bölümde. Şimdi tabi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bakın şöyle aracımı da kapattım. Evet, burada bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, çok güzeldi. Gerçekten tırı ben çok beğendim. İnşallah yakın zamanda gelir arkadaşlar. Biraz da bir değişiklik katar bize. Ama bununla birlikte de M P beş de gelsin inşallah. Bu elektrikli normali gelsin, ona da şükür yani. Hadi bakalım, görüşürüz.